Bir başka ilginç videodan merhaba. Boks ringleri neden karedir? Hiç merak ettiniz mi? Bilindiği gibi ring kelimesi İngilizce'de daire, halka anlamındadır. Parmağa takılan yüzüğe bile bu nedenle ring denilir. Aslında geçmişte profesyonel boksta boksörler grup halinde kasabadan kasabaya dolaşır, oradaki yerli boksörlerle maç yaparlardı. Boks yapılacak alana seyirciler daire şeklinde yerleştirilir. En önde oturanlara alanı çevreleyen ip tutturularak başkalarının boks yapılacak yere girmeleri önlenirdi. Ayrıca sahnedeki boksöre meydan okuyan biri kafasını bu ipe çarparak dövüşmek istediğini belirtirdi. Seyirci miktarı artınca bu usulü uygulamak zorlaştı. Yere dikilen kazıklara ip bağlanarak boks yeri belirlenmeye başlandı. Tabii ki bu iş için en uygun şekil kareydi. Boks yapılan yerlerin dünyanın her yanında kare olmasına rağmen ring diye adlandırılmasının hikayesi işte bu. Bir sonraki ilginç videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.